Start verildi ve koşu başladı. Çok iyi çıkan 9 numaralı Urfa Ateşi oldu. 2 boy gerisinde 8 numaralı Tarsus'un Gülü var. 10 numaralı Yamato hemen dışında. En dıştansa 6 numaralı Ömür Çınarım'la birlikte 4 numaralı Gelibolu Rüzgarı da ön plana geldi. Şimdi 6 numaralı Ömür Çınarım iç kulvardaki 9 numaralı Urfa Ateşi'nin dışına kadar geldi. 2 boy geride kaldı 8 numaralı Tarsus'un Gülü. Onun 2 boy gerisinde 7 numaralı Suyun Sesi. İç kulvarda 4 numaralı Gelibolu Rüzgarı var. Ve safkanlar son 600'e doğru ilerliyor. 9 numaralı Urfa Ateşi önde, fark 1,5 boy. Dışta 6 numaralı Ömür Çınarım, iç kulvarda 8. Eyvah! Evet, maalesef çok değişik bir kaza. Evet, 3-4 safkan birbirlerine takıldı. 9 numaralı Urfa Ateşi, 6 numaralı Ömür Çınar'ın mücadelesinde Tarsus'un Gülü üçüncülükte, dışta Suyun Sesi var. Evet, Kızıl Geyik'te en dışta. 6 numaralı Ömür Çınar'ım yüklendi, liderliği aldı. 8 numaralı Tarsus'un Gülü dışında mücadeleye katılmaya çalışıyor. Suyun Sesi dışta üçüncülükte. 6 numaralı Ömür Çınar'ım liderliğini koruyor. Fark 3-4 boy oldu. 8 numaralı Tarsus'un Gülü ikincilikte. En dışta 5 numaralı Kızıl Geyik de var. Fakat 6 numaralı Ömür Çınar'ım en yakın rakibi Tarsus'un Gülü'nün 5-6 boy önünde geçiyor son yüzü. Tarsus'un Gülü'nün çabaları var. Dışarıda Kızıl Geyik de var fakat 6. koşuyu 6 numaralı Ömür Çınar'ım kazanıyor. 8 numaralı Tarsus'un Gülü ikinci oldu. 5 numaralı Kızıl Geyik üçüncü, 7 numaralı Suyun Sesi dördüncü, 2 numaralı Bir Efsane dördüncü oldu. Zannediyorum 3 safkan jokeyini düşürdü değerli izleyenler. 1 numaralı Akkuş Kızı, 3 numaralı Eylül Cemre ve 10 numaralı Yamato, Emrah Sincan, Mücahit Bayır ve Nizamettin Demir. Kısa süre içerisinde sizlere yayınımız içerisinde bilgileri aktaracağız değerli izleyenler. Şu anda ayakta gördüğüm bir jokey var neyse ki. Eylül Cemre'nin jokeyi Mücahit Bayır'ı ayakta gördüm. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İnşallah önümüzdeki dakikalarda güzel haberler vereceğiz jokeyler ve safkanlarla ilgili.